İstanbul Fetih mitingine dış ülkelerden davetçiler, önemli kişiler davet edilirdi. Onların da katıldığı 200 kadar onlar, 200 kadar da Milli Görüş'ün ileri gelenlerine 400 kişiye bir konferans verdi. Yarım saat 40 dakika Siyonizmi, onun tehditlerini, onun çarelerini anlattı ve sonunda hepimizin gözüne baka baka dedi, şimdi sizden şunu söylemek istediğinizi hissediyorum. Hocam vallahi doğru söylüyorsun. 40 yılda bunları tekrarlıyorsun. Hepsi doğru. İyi de elin batılı barbar güçleri böyle laftan, edebiyattan, barıştan, hoşgörüden anlamıyor ki. Adamlar diyor gücümüz var, bize katlanacaksınız. Katlanmayanı boynunu eziyor. Evet dedi. Doğru söylüyorsunuz. Batılı güçler zordan anlar, güçten anlar. İyi de bak dedi, karşıda Sanayi Bakanı var. İran Sanayi Bakanı. İran Sanayi Bakanı'na dedi ki, şimdi diyebilirsin ki arkadaş biz atom bombası yapıyoruz. Siz de Türkiye olarak İslam ülkeleri bize destek verin. İsrail'in, Amerika'nın bu caydırıcı silahına karşı bizim de bir kozumuz olsun. Dedi, güzel bir gayret. Allah razı olsun. Ama dedi, sen bize fırsat vermezler sana da bana da. Hadi verdiler diyelim. Sen bir tane yaptın, onlar İsrail'de 500 tane var. Her birisi Nagasaki'yi, Hiroşima'yı yerin dibine batıran atom bombasının 27 kat fazla tahrip gücüne sahip. Hadi biz de 50 tane 100 tane yaptık, onlar da yaptı, kullandık, kapıştık. Bu silahların onda birini kullansak Türkiye'de, bölgede değil, yeryüzünde insan değil, hayvan, bitki kalmaz. Biz hani bütün insanlığa bir adalet, bir saadet medeniyeti için çırpınıyoruz. Yani o da atom yapsın, biz de yapalım, kullanalım, yeryüzünü Hitler gibi insansız Allah'a teslim mi edeceğiz? Ne olacak? Bakın dedi, şu kardeşiniz aynı zamanda teknoloji profesörüdür. Onların silahlarını çalışmaz hale getirecek. Veya atsalar bile geri döndürüp kendi başlarına düşürecek. Teknolojileri yaparsak onların bütün hazırlıkları boşa çıkmış olur. Ve biz bunları yaptık, hazırladık. 3 kalem anlattı. Teknolojik böcekler.
Arkasından o teknolojik böcekler küçük karıncaya benziyor, küçük sineğe benziyor. Biz müjde gelin böceği dediğimiz üzerinde kırmızı lekeler var, böyle kanatları. Ondan İsrail'in Hayfa'sına, ABD'nin bilmem hangi uçak gemisine bunları göndermek çok kolay. Uzaktan kumandalı gidiyor, görenler bile böceğe basmıyor bile ayağını kaldırıyor. Böyle şeyler çekilmiş, video görüntüleri çekilmiş. Giriyor, metal virüs üretiyor. Nasıl etimizi kemiğimizi yiyen virüsler varsa, metali, nihayet bunların çoğu metal, bu silahların düğmeleri. O silah sisteminin mekanizmalarını bozacak, eritecek virüsler taşıyor ve oradan fotoğraf gönderiyor. Yetmez. Attılar füzeyi, o füzeyi okursunuz, duyarsınız. Uzayda kara delikler var. Dünyanın 100 misli büyüklüğündeki kütleleri, yıldızları içine alıp eritip kaybediyor. Suni olarak çok ucuza mal olan bir sistemle onların atış yönünde hemen bir kara delik, bir elektromanyetik dalga oluşturuluyor. O füze içine girip eriyor. Hatta daha ileri bir teknolojiyle o kendi geldiği yere Tel Aviv'e gönderiliyor. İnsansız hava araçları, İsrail yapmış, Heron var, Predatörler var ama onlardan çok daha yüksek teknolojiye ucuza sahip, onlar 3000 metre yukarı çıkamıyor. 5-6 bin metre çıkabilen, silah taşıyabilen, daha başka şeyler olan insansız hava araçları. Bunu anlattıktan sonra kapatın dedi şeyleri. Elektrikleri kapandı. Karşı duvarda bir ekran var. Bütün bu anlattıklarının hangi projelerle başladığını, hangi aşamalardan geçtiğini, seri üretim aşamasına nasıl taşındığını video görüntüleriyle anlattı. Ama sonunda asıl bizim dikkatimizi çeken şu. Normalde bir siyasi lider bu gibi şeyleri, bakın biz bunları hazırladık. Dünya ve ülke şartları uygun hale gelirse, olgunlaşırsa, bunları öyle acele kullanmak baştan bela olur. Öyle şartlar oluşacak ki o uzun bir zaman değil, o şartlar oluştuktan sonra böyle bir hesaplaşma, kapışma yaşanacak ve Türkiye merkezli inşallah, İslam endeksli ve insan prensipli bir medeniyet zuhur edecek. Ancak o zaman adil düzen projelerini sen yeryüzünde yürütme imkanına kavuşursun. Bu süper şeytanların burnu kırılmadan sana bunların bir santimini yaptırmazlar. Yaptırmıyorlar. Çünkü güç konuşuyor.
Normalde bir siyasilerin, bak biz bunları yaptık, İnsan ölümlüyüz hepimiz, geçiciyiz. Başımıza bir iş gelse bu partimizin kurmaylarına verildi. Böyle demedi. Veya yakın çevreme, aileme işte verdim demedi. Ne dedi biliyor musunuz? Bunları yaptık, hazırladık, olgunlaştırdık. Şartlar müsait olduğu dönemde kullanılmak üzere ordumuzun yetkili birimlerine teslim ettik. Mesaj neydi? Mesaj, aynen Bediüzzaman'ın da işaret ettiği gibi, hocamızın da dediği gibi bir hesaplaşma kaçınılmazdır. Bir güçler arası, medeniyetler arası ittifak mittifak havası değil. Medeniyet, ittifak demek, Batı medeniyete teslimiyet belgesi demek. Bunun kılıfı bu. Ama bir hesaplaşma kaçınılmazdır ve buna hiçbir güç mani olamayacaktır. Ya hocam sen ne diyorsun? Mümkün mü? Hayal kurma. Ya ben Müslüman. Böyle bir şey duyduğun zaman en azından de ki ya inşallah. Bizim bir belediye başkanımız vardı. Allah rahmet etsin. Abisi çok temiz bir insan. Ara sıra gelirdi. Hocam derdi. Biraz bir şeyler anlat rahatlayayım. Derdim Necati benim bu dediklerime inanıyor musun? Diyordu hocam vallahi aklıma yatmıyor ama çok hoşuma gidiyor. <laughs> Bu bir iman tavrıdır. En azından bir müminin hocam vallahi aklıma yatmıyor ama inşallah yahu keşke yahu demesi gerekmez mi?
Evet.
Yok canım uydurma bunları, ortalığı karıştırma. Bunun manası Amerikan uşaklığından razıyım. Avrupa Birliği'nin hakimiyetinden memnunum. Ne lüzum var demeye getiriyor. Ama onu direkt diyemiyor. Yok canım olmaz, hayal kurmayın diyor. Hazreti Mevlana, Allah şefaatini nail etsin, iki tane o dönemin akşamcısı sarhoş. Toplanıyorlar, akşam paramız yok, ne diyeceğiz? Biri diyor ki vallahi Hazreti Mevlana akşam namazından çıkıp camiye gidiyor. Ona bir uyduruk bir müjde falan versek kimseyi harçlıksız bırakmıyor. Haydi gidelim bir. O zaman da Şems-i Tebrizi mübarek bazı iddialar, iftiralar neyse Konya'yı terk edip Tebriz'e dönmüş. Mevlana bunun hasretiyle yanıyor. Herkes de bunu duymuş biliyor. Gelip diyorlar ki üstadım buyurun gençler. Biz Erzurum'dan gelen bir kısım kervancı dostlarımız dediler ki kulaktan kulağa yayılmış Şems-i Tebrizi Çıkmış yola Konya'ya teşrif edecekmiş. Öyle mi diyor? Evet.
Nöbetteyim de onun için kapattım.
Hanım diyor, hanım. Elbiseni al, anahtarı getir. Evimiz, kitaplar diyor ki Meram'da iki katlı, o gün işte bahçeli güzel bir ev var. Evim ve bahçe abu gençlerin müjdesidir. Gençler şaşırıyor. Üstadım Allah bizi affetsin, sen de bizi affet. Vallahi yalan uydurduk. Böyle bir haber yok. Biz bu evi ne edeceğiz? Biz bu halimizle evimize gidemiyoruz, yüzümüz yok. Biz bu evi alıp ne edeceğiz? Bize bir harçlık lazım. Yalan söyledik. Mevlana'nın cevabı. Latife yaptığınızı ben de biliyorum. Ben bu müjdenin yalanını evimi verdim. Doğrusuna canımı verecektim. Evet, İslam dünyasında bütün başka her dinden insanları da huzura, hürriyete, onura kavuşturacak. Efendimizin müjdelediği, Kur'an'ın haber verdiği büyük zatların biz ona zemin hazırlıyoruz diye bildirdiği gerçek zuhur edecek. Hiçbir güç bu neticeyi engelleyemeyecek. Rabbim zulme, küfre, haksızlığa ve işbirliği yapıp onlara taşeronluktan maalesef kurtulamayanlara hidayet versin. Hidayetten nasipleri yoksa belasını üzerimizden defetsin ve bizi bu müjdeli bir dua makamında Ya Rabbi kuluz. Sen bizden çok gayretlisin. Biz bir aciz kuluz, bu kadar gayretini çekiyoruz. Ne olur gayretin hatırına bizim de senin dinini, davanı, düzenini arzu etmemizin hatırına bu konuşmalarımızı bir dua ve temenni kabul et. Lütfet, bu akibetten bizi mahrum etme. Allah hepinizden razı olsun. Sabırla dinlediniz. Hakkınızı helal edin. El Fatiha.
Hocam ağzınıza sağlık, Allah razı olsun. Gerçekten güzel bir anlatım içerisindesiniz.
Allah hepinizden razı olsun.
Gerçekten güzel bir görüş. Gerçekten ben şahsım olarak çok memnun oldum.
Çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun.
Sizleri daha önce de eski Milli Gençlik Vakıflarımız döneminde o zamanlar tekrar dinlemiştik.